Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, rüyada gördüğünüz şeylerin isimlerini, o rüyayı yorumlamada esas alın. Keza gördüklerinizin künyelerini veya kinaye anlamlarını da dikkate alın. Rüya ilk yorumcuya göre vuku'a gelir, öyleyse rastgele kimselere anlatmayın. Rüyada taş görmek. Kirmani demiştir ki, rüyada taş ve kaya görmek, mal ve büyük bir adamla tabir olunur. Rüyasında sert kayalara veya taşlara malik olduğunu gören, büyük bir şahıs vasıtası ile makam sahibi olur. Şayet bu taş yahut kaya yumuşak ise, rüyayı gören mal kazanır. Beyaz bir taşın düştüğünü gören, iyi huylu bir adamla dost olup, ondan hayır ve menfaat sağlar. Düşen taş sarı ise, rüya sahibi ikiyüzlü bir kimse ile dost olur. Kırmızı taş, dinsiz bir adamla münasebete işaret eder. Siyah taş, münafık, dinden uzak, ikiyüzlü bir insanla iş yaparak ondan herhangi bir surette mal kazanmaya delalettir. Rüyasında taşlar toplayan, yolculuktan mal kazanır. Ova yahut boş bir yerden taş toplayan, hile yaparak para elde eder. Elindeki taşı başka bir taşın üzerine koyan, malını kötü bir yolla başkasına verir. Küçük taşlar gören, mal biriktirir. Ufak taşları kimse görmeden cebine koyan, hırsızlık yapar. Parlak, cilalı mermer ve benzeri taşlar, helal ve kolay kazanılacak mala, eğri büğrü ve adi taşlar, haram mala ve müşkülata, sıkıntıya işarettir. Rüyasında bir insana taş attığını gören, ona iftira eder. Taş isabet ederse o şahıs zarar görür. Halidül İsfahani diyor ki, büyük kayalar, merhametsiz insanları temsil ederler. Rüyasında bir kayayı koparmak isteyen, müşkül, zor, zahmetli bir işe başlar. Kayadan bir parça koparamazsa o işten menfaat görmez. Bir taşın üstüne at biner gibi binen, evli değilse, evlenir veya zor bir işe başlar. Bir kayaya değnek ile vurarak su çıkarttığını gören, fakirse, zengin olur. Bu rüya herkes için iyidir. Bir kayaya yahut taşa dayandığını gören, büyük bir zata dayanıp, rahat eder. Taşı başının üstünde götüren bir şahsın hizmetine girerek hayır ve menfaat sağlar. Bir kayayı devirmeye çalışan, devlet idarecilerinden biriyle kavga eder. Kayayı devirebilirse, düşmanına galip gelir. Bir kayanın üzerinden tekrar tekrar geçtiğini gören, mühim bir zattan talep ettiği şeye kavuşur. Ebu Saidül Vaz bu rüyayı şöyle tabir ediyor. Kaya, sevinç ve rahat geçimdir. Küçük taşlar mal ve ilimdir. Çakmak taşı, kudretli bir meliktir. Siyah taş ve kaya, acımasız biridir. Kirmani, küçük taşları, rüya sahibinin etrafındakilere, bir rivayete göre ulemaya nispet ederek yorumluyor. Semadan inen bir kuşun ufak taşları toplayarak üstüne attığını gören, ilim tahsil eder yahut fayda görür. Küçük taşları koynuna koyan veya yuttuğunu gören ya alimler zümresine katılır yahut da zenginler arasına girer. Taşları kuyuya atan, malını evlilikte harcar. Taşla kuş vuran, teşebbüs ettiği işte muvaffak olur. Küçük taşla birini taşlayan, o insanın aleyhinde konuşur.
Abdülgani en-Nablusi'nin bu rüya hakkındaki yorumu şöyle: kaya görmek, büyük bir zat, sabırlı bir kadın, sebat, tedbir, uzun ömür, mertebe, itibar, ucuzluk, unutkanlık, bina, at, merkep ve benzeri bir hayvanla tabir olunur. Bir memlekette birçok kayalar görmek, ucuzluğa delalettir. Bir kayanın üstüne çıkmak, dağa çıkmak gibidir. Dağlardan kopmuş kaya parçaları, azledilmiş idareciler, vefat eden devlet büyükleri yahut da cehaletle yorumlanır. Bir kayaya rahatlıkla çıkan, arzusuna kolaylıkla erişir. Malının yanında taş görenin, mücevherleri çoğalır. Bir din büyüğü yanında taş görse, kerametleri aşikar olur. Değirmen taşı, alim, evlat, evlilik, izzet ve zaferdir. Küçük taş parçaları servettir. Birinin kendisine bir avuç çakıl taşı verdiğini gören, o kimseden para alır. Evinde çakıl taşları gören, zengin olur. Bir kayayı oyan, zor bir işe başlar. Kaya rüyada mevkiye delalet ediyorsa, bu uzun zaman devam eder. Zevceye işaret ise, kadın kanaatkar ve sabırlıdır. Taş katı kalpli, tembel, cahil ve gafil adamları da ifade eder. Gökten çakıl taşlarının yağmasını o memleket için büyük servet ve refahla tabir edenler de vardır. Yeşil ve diğer değerli taşlar güzel sanatlara, rızık ve geçime işarettir. Rüyada taş görülmesi menfaate yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında evinin içinde büyük bir taşın bulunduğunu görmesi, o kimsenin çok yakında büyük bir kişi tarafından menfaat göreceğine işaret eder. Rüyanızda sokağınızda veya yolunuz üzerinde bir taşın var olduğunu görmeniz, eğer memur iseniz derecenizin yükseleceğine ve eğer ticari işlerle meşgul iseniz gelirinizin artacağına, eğer ev hanımı iseniz kocanızın size olan sevgisinin çoğalacağına delaletle tabir olunur. Rüyanızda kapınızın önünü kapatıp dışarıya çıkmanızı engelleyecek kadar büyük bir taşın olduğunu görmeniz, sizin yakın akrabalarınızın birisinden büyük bir mirasa konacağınıza yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında bir mahallede yığılmış taşlar görmesi, o kimsenin bir taraftan nişan veya düğün haberi alarak çok sevineceğine, bir kimsenin rüyasında bir takım küçük taşları toplayıp bir yere yığdığını görmesi, o kimsenin para biriktirmeye başlayıp çok kısa zaman içinde bir ev sahibi olacağına, bir kimsenin rüyasında bir taşın üzerinde oturduğunu görmesi, o kimsenin yakınlarından ve ahbaplarından beklediği yardımı içinde bulunduğu şu günlerde fazlasıyla göreceğine işaret eder. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.